Evet, yanımda sevgili Cansu Taşkın var. Tabii ki seni yıllar, on yıllar tanıyorum. Cansu şu an ne yapıyorsun?
Evet, on yıl oldu.
<laughs> Oldu.
<laughs> Çocuk ünlü diye.
<laughs> Ne yapıyorsun şu anda?
<laughs> Hmm.
Tabii ki e, Türkiye gündeminde devamlı ta- takip ediyoruz seni. E, neler var şu anda, projeler?
Teşekkür ederim. Yani yeni sezonda projelerim var tabii ki, sürpriz. Hatta buradan dönünce ödül töreniyle başlıyorum. Tatil sona eriyor.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Haberim var ama o da artık izleyin.
Bininci falandır herhalde. Ben artık ödüllerimi sayamıyorum.
<laughs> Sık.
Çok teşekkür ediyorum onun için.
Hı hı.
Yani projeler var, sürpriz ama şarkıyla tabii ki devam etmeyeceğim şu anda. Daha çok oyuncu, oyunculuk üzerine devam edeceğim.
Evet.
Onun için de birkaç şu an eğitim falan alıyorum.
Hı hı.
Diksiyon çalışmaları ayrı olsun, işte oyunculuk, karakter analiz eğitimleri falan. Böyle devam ediyorum şu anda.
Var mı teklif oyunculuk olarak?
Tabii tabii şu an birkaç tane hatta var, değerlendiriyorum. Ama e, yeni sezondan bir tanesine başlayacağım gibi görünüyor.
Sürpriz mi bu dizi yoksa bildiğim bir dizi mi acaba, söylesem mi?
Sürpriz, evet. Sürpriz, söyleyemem onu şu an.
<laughs> Konuyu, konu...
Bak sonra söylerim ama şu an söylemeyeyim. Büyüsü bozulmasın.
Sü- sürpriz olsun.
Evet, çünkü genelde bir şey söylediğim zaman o iptal oluyor, bir şey oluyor.
Peki
Tam böyle anlamıyla olmadan da söylemek istemiyorum.
peki son dönem nasıl buluyorsun Türk e, sinemasını bir? İkinci sorum ise dizi sektörünü nasıl buluyorsun? Daha çok uzun.
Ya son dönemlerde çok fazla haberler çıkıyor oyuncularla ilgili, böyle işte yapılan haksızlıklar falan ki ben bunları yaşadım çocukluğumdan beri, hepiniz şahit oldunuz o yarışmalarla ilgili.
Hı hı.
Ya bence her sektörde var bu. Mutlaka bir şeyler oluyor. Ee, ama şu an bence iyi gidiyor televizyon anlamında. Daha ön plana çıktı sanki. Hani artık dijital değil de daha fazla televizyon dizileri ön plana çıktığını düşünüyorum. Projeler çok iyi, senaryolar çok iyi. Zaten senaryo ise o proje yürüyüp gidiyor.
Özellikle seçtiğin bir senaryo var mı yoksa kural tanımam mı diyorsun yoksa Türkan Şoray var mı?
Ya aslında şöyle bir şey var, kötü karakteri hiç oynamak istemem. Çünkü gerçekten halk tarafından sevilmiyorsun. Onu gerçek zannediyorlar.
Bir şey gibi oturuyor değil mi? Bir simge olarak oturuyor artık.
Evet, kesinlikle oturuyor ve benim için o kötü insan. Demek ki o kadar iyi oynamış ki seyirciye bunu geçirmiş. Yani o iyi bir şey. Zaten oynayamadıysa seyirciye de geçmiyor o.
Hı hı.
Bunun da örnekleri var. Hani oyunculuk yapan, global olan ama yapamayan <laughs> gibi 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 diye gidiyor.
Çok var. İnce ince mesaj veriyorsun burada.
Hani var yani, evet ya bazı insanların aurası mı diyeyim artık, şans mı diyeyim, bir şekilde yürüyüp gidiyor. Ama çok iyi oyuncularımız da var mesela. Bu kadar ön planda da olmayan var.
Hı hı.
Hani buna artık ya şans denir ya bir şey denir, bir şekilde yürüyüp gidiyor insanlar.
Ya birkaç kişi var, ben de isim vermeyeceğim ama e, şöyle diyeyim, e, tamamen karakter oturdu o, ve o karakter çıktıktan sonra başka bir projede isim yapamıyor artık.
Evet.
Ne kadar uğraşsa bile.
Olabiliyor ya, işte onun ya büyüsü mü ya şansı mı artık bilmiyorum ne, her proje olmuyor. Şimdi düşünsene, biri bir şarkı çıkartıyor. Ünlü biri diyelim ki, o şarkı tutmaya da bilir. Belki beş yıl sonra da tutabilir.
Evet.
Hani bunu bilemezsin.
Simge Sağın örnek verecek olsak.
Ha mesela, ha, aynen.
Evet, aşkın olayım filan.
<laughs> Evet, mesela o şarkı o dönem belki daha az tıklanmıştır ama şu an O şarkı patladı, öyle düşün. Hani bunun da bir zamanı yok. Aslında zamansız şeyler bunlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki beğendiğin oyuncu var. Benim mesela kiminle başrol oynamak istiyorsun?
Halit Ergenç.
Genç Halit Ergenç.
Yani bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Oyunculuk olsun her anlamda ve her oynadığı karakteri başka bir karakter olarak oynadığı için gönülden tebrik ediyorum. Çünkü şu anlamda söyleyeceğim. Mesela birçok oyuncu var. Her yerde aynı insanı görüyorum ben.
Evet.
Aynı kişiyi oynuyorsun, sen kendini oynuyorsun orada.
Sanatta da böyledir, müzik sanatında yani.
Evet. Ama mesela Halit Ergenç her oynadığı rolde başka bir karaktere bürünebilen bence Türkiye'de çok nadir oyunculardan birisi. O yüzden önünde eğiliyorum.
Peki Cansu Hocam, tabii ki güzel bir e, gündemin var. Aşkla ilgili var mı hayatında bir evlilik var mı? Bir çocuk düşünüyor musun?
<laughs> Evlilik düşünmüyorum öncelikle.
<laughs>
<laughs> Onu söyleyeyim. Zaten istemiyordum. Yani benim için şu an kariyer odaklı. Ben yine küçüklüğümden beri her zamanki gibi kariyer odaklıyım. İlişki e, yok. Almayayım. Zaten en son payımı aldım ben.
Evet. E, aşk dedikodusu
O yüzden e, evet, o öyle oldu. Bitti gitti. Yani şu an hayatımda biri yok.
bitti gitti. Şu an hayatında biri yok.
Gayet mutluyum, huzurluyum, işime odaklıyım.
Peki Cansu, senin döneminde tabii ki moda anlamında, modellik anlamında birçok ünlü isim vardı. Şu anda nasıl görüyorsun Türkiye'deki mankenliği?
Şu anda ben e, mankenliğin bittiğini düşünüyorum.
Yarışmaları daha doğrusu.
Çünkü bir defile de görmüyorsunuz farkındaysanız. Artık eski şeyler yok bence. Hani yeni çıkan bir sürü manken de var, onları da hani çıkıyor ama bence bizim dönemimizde, hani bizim dönemcem aslında çok küçükken <laughs> ünlendiğim için sanki böyle büyükmüş gibi görüneceğim ama öyle değil. Çok küçük yaşta ben onların arasında olduğum için hani o zamanlar Çağla Şikel çıkıyorken ben o yaşta onlarla çıkıyordum, hani düşün o dönemler.
Ya bundan on, on, on iki yıl önce, evet.
İyiydi ama şu anda bunlar maalesef ki yok. Ee, bir defile de öyle hani güzel bir defile de artık hani göremiyoruz iş anlamında.
Yarışmalar peki güzel yarışmalar nasıl buluyorsun?
Şu anda çok fazla güzellik yarışması var. Yani en çok bana güzellik yarışmasından jüri teklifi, işte sunucu, sunuculuk, o tarz şeyler çok geliyor. Şu an çok fazla e, şey var, hani güzellik yarışması. Bu çok fazlalaştı.
Yani be, bu sosyal medya, evet, e, evet o Türkiye'de çok son dönem oldu.
Bir de ödül törenleri çok fazlalaştı. Gerçekten.
<laughs> Yoldan geçen ülkede yapıyor.
Kesinlikle. Hayır, şu ana kadar bir de o kadar güzellik yarışması var ki hangisi güzellik yani?
Sana göre.
Bilmem ne bilmem ne e, güzellik yarışması ama belli değil.
Peki bir de işin işin şeyi var. Mesela se, e, senin katıldığın mesela Best Model bir markaydı aslında ama e, sevgili Erkan Özerman'ı buradan alalım bir kez de, Allah rahmet eylesin.
Kesinlikle. Allah rahmet eylesin.
E, şimdi bir de seçilen nereye gidecek e, şeyi çıktı. Yani tamam.
Ya genelde şu an artık güzellik yarışmasında derece alan kızlarımız sadece oyunculukla devam ediyor. Modellikle devam etmediği için. Bence o yüzden şu anda modelde çıkmıyor.
Peki Cansu Hocam şey söyleyeyim. E, sosyal medyanın etkisi var mı? Eskiden pek fazla böyle sosyal medya aktif olmadığı için.
Ben e, mesela eskiden çok sosyal medyada aktiftim. Şu an hani birkaç yıldır daha geri planda tutuyorum onu.
Gerek ya bilmiyorum, belki de artık çok fazla yormuş olabilir beni bu. Bir de çok fazla görüntülenmem var. O kadar insanın o enerjisini de almak istemiyor olabilirim.
Evet, bir de biraz da Kıbrıs konuşalım. Kıbrıs senin zaten çok sevdiğin, şu yıllardır gelip geliyorsun.
Evet, çok seviyorum.
Neler söylemek istersin?
Yani ikinci evim gibi bir yer bence burası. Çünkü insanları, işte insanları olsun, doğası olsun, her şey çok güzel bence.
Yerleşmeyi düşünüyor musun?
E, yok. <laughs> E, şu anlamda çünkü işim orada.
<laughs> Yerleşme derken bir evi alıp tatile gelmek. Yani, e,
E, zaten tatilde zaten sürekli geliyorum. Hani kış bile olsa mutlaka geliyorum. Hani Kıbrıs'ı seviyorum burayı. Hani insanlara hani ağırlama, e, hani çok güzel insanlar bence Kıbrıs'ın insanları. Seviyorum burayı yani. Geliyorum. Gayet de keyif alıyorum.
evet.
Hoş, her şey çok güzel. Sizler çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim bir kez daha. E, bizi kırmadın.
Ne, ne demek?
Tabii ki e, röportajımızı kabul ettin.
<laughs> Rica ederim.
Başarının yolun açık olsun diyorum bir kez daha.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.